Arkadaşlar devamı. Bu defa kamera değişikliği yaptım. Kırıl kır. İçinde su var, Mehmet var. Mehmet daha güçlü. Hadi. Nerede? Kırıl kırıl. Defterimi yırtmayan. Kırıl sana. Uçtu. Arkadaşlar uçtu la. Ve kitabı da batırdım. Arkadaşlar arıyor. Evet öyle. Ama niye kıramadık bilmiyorum. Niyeyse bilmem. Şimdi bunu hala kıramadık. Makasla deneyin ama birazcık kırmışız. Bak. Makas. Değil mi? Makas değil mi? Şimdi de kıramadım. Arkadaşlar bu ne? Kıramıyoruz, kıra. Elimi kırdım da kıramıyorum daha elimi. Var ya yolunuz. Niye olmuyor bilmiyorum. Sizin ne? Annem beni dövecek ama neyse. Şimdi etraf battı. Defter olmasına rağmen ama ben pes etmem. Ama tüm çocuk hasar almış. Tüm çocuk bir hasar alıp gitmiş. Siz herhalde görmediniz ki. Ama bu niye öyle ya? Tekrar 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 sıkıldım. Kırıl, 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 kır. Arkadaşlar bu kırılmıyor. Amaç denesem de çünkü hiçbir şey yok ki daha. Ondan yeni bir şeyi kırmaya çalışalım. Yeni değil ama neyse. Şimdi öyle.
Arkadaşlar kimse çekmediğinden ayaklarımla çekmeye çalışıyorum. Neyse. Arkadaşlar video çekilmiyor. Neyse. Bir dakika ayarlıyorum. Oluyor mu ama bence oluyor. Bu, bu halde oluyor mu diye bakacağım. Evet oluyor. Ne yapayım öyle. Şimdi niye olmuyorsa diğer tarafa geç. Artık bunu öyle. Ol artık ol ol. Yırtılmıyor. Ama ben niye bunu deniyorsam, bu büyü var ya, bu büyü çok yumuşak. Hem stres hem video sizden daha önemli milyon. Milyon olmadan billi billi. Ama bu ne bu? Ben bunu yapmak istemiyorum ama öyle yapacağım. Su şişesi. Burası ya şişesi. Burası su şişesi. Burası manyak köşesi. Üf. Ağzımla deniyorum artık. Arkadaşlar çok kötü. Bunu bir an yapamıyorum. Bunu. Ama ben pes etmem. Direkt gidelim. <laughs> Ama bilgili olsun, güzel de dursun.
Artık çok sıkıldım ya. Dolmuyor ki. Ezan okunuyor. Öğlenin. Akşam, akşam mı gece mi? Bence gece ezan okunuyor. Gece çekiyorum sanki ya. Arkadaşlar bayağı yılmışız ama son yıl artık. Püh. Tükürdüm la. Ben dayanamıyorum. Arkadaşlar size bay bay. Ben daha çekmiyorum, gidiyorum. Bay bay.